Merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'da yeniyim şu anda. Kendimi tanıtayım isterseniz. Benim adım Furkan. Roblox adım ise Dungahar. Bak şurada yazıyor zaten. Anladınız mı? Benim karakterim böyle arkadaşlar. İşte. Neyse. Arkadaşlar biz şu anda Ragdoll Engine oynuyoruz. Ona çok eğlenceli şeyler yapacağız. Bak insanlar havaya uçuyor şu anda. Biz de öyle oynayacağız işte. O zaman hadi başlayalım. Ama ilk önce abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı? Tamam neyse. O zaman gidelim. Dur. İstersen size Ragdoll Engine'i tanıtayım. Şöyle. Bu itme, tamam mı? Kadını ittim şu anda. Bu ise bomba. Dur şuna bir bomba fırlatayım. Fırlattım. Heh, patladı bak bak. Patladı, gördünüz mü? Bu ise iksir. Bu sizin boyunuzu bir şey yapıyor. Ama onu daha sonra deneriz. Neyse. Biz şu anda çok yüksek bir yere ışınlandık. Lütfen inşallah düşmeyiz. Lütfen düşmeyelim. Allah. Ana adam Aa, düşmemiş. Dur kaçın kaçın, bomba var. Sen git. Hadi bay bay. Dur şu adam hadi. Allah. Sıyırdı. Oğlum gitsene. O, oğlum anam. Dur sakın itmeyin. Sakın. Bakın sakın itme. Oğlum bak bomba fırlatırım cidden. Spiderman hayır. Bak bak. Hayır. Hayır. Allah. Oh. Oğlum. Yaşıyor muyum? Cookie yaşıyorum. Dur şu Bacon. Gel buraya Bacon. Anam. Kaçın kaçın. Tamam. Şimdi gel buraya. Allah. Adam düştü. Kanka iyi misin? Anam. Oğlum. Ya hayır hayır. Allah.
Oğlum çok acıdı. Hey, sen kimin? Kim olduğumu biliyor musun? Oğlum karakterime bir şeyler. Aa, adam oyundan. Allah çıkmamış. Sen gel buraya. Gel lan. Gel buraya. Gel buraya. Of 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 of. Allah. Kendi bomba. Allah o oğlum. Burası mayın tarlası arkadaşlar. Burası çok tehlikeli. Allah. Arkadaşlar. Bu oyun çok tehlikeli. Girirseniz bu bombalar sizi parçalar resmen. Asıl şu yüksek binadan düşerseniz yok olursunuz resmen. Bak burada balon var arkadaşlar. Şu sürenin dolması lazım ilk önce. Bak şurada şeyler var. Nasıl giriyoruz demeyelim. Burada bas diyor, anladınız mı arkadaşlar? İngilizler de bilmeyebilir. Onun karakterine şeyler oluyor. Neyse. Buraya bastığımızda ragdoll yapalım, havaya uçalım. Allah! Havaya uçuyoruz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu butonla da daha yükseğe sıçrıyoruz. Bunlarla duvarlarda yürüyoruz. Şunun kanıt al. Kanıtını göstereyim isterseniz duvarlarda yürümenin. Bakın adamlar duvarlarda yürüyorlar. Bak ben de yürüyeceğim şimdi. Görün arkadaşlar, şok olacaksın. Zaten bunu oynayanlar vardır bence. Bak böyle duvarlarda yürüyebiliyorsunuz. Şununla da avatar oluşturabiliyorsunuz. Bakın böyle kostümler falan var. Bununla ise H D admin var. Admin varmış bu oyunda. Neyse. Biz admini boş verelim. İnsanları gıcık etmeyelim. Dur şu kadına bir bomba fırlatayım. Oha, saçına taktım. Of, herkes havaya uçtu. Bak burada da arkadaşlar on bin basamaklı merdiven var. Hadi bakalım. Oo. Allah. O yandan yandan. Düşüyorum arkadaşlar. Çok değişik düşüyorum. Oy. Karakterime bir şeyler oluyor cidden. Neyse arkadaşlar, burada da merdiven var. Arkadaşlar burada da havuz var. Çok güzel değil mi havuz? Ama bu havuz aslında çok tehlikeli. Sıçradığınızda ragdoll oluyorsunuz. Göstereyim isterseniz size.
Bakın zıplıyorsunuz. Bayılıyorsunuz. Aa, balon var orada. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz balonu? Bu balon uçmaya başlıyor. Daha sonra. Arkadaşlar ben de bineceğim. Ama binebilir miyim? Sence? Aa, bindim. Bindim cidden. Şey, bir tek ben kaldım. Anam. Allah! İnşallah düşmedim. Oğlum o kadın nasıl oraya gelmiş? Dur sana bir hediye vereceğim. Al sana. Allah! Neyse ki kadın da gitti. Arkadaşlar şurada da değişik şey var. Orada Luna Park şeyi var, aleti. Neyse siz burada eğlenirsiniz arkadaşlar bence. Öne gidelim. Hoppa anam. <laughs> Arkadaşlar nasıl ulaşacaksınız? Tabii ki de normal bir şekilde. Bak öyle zıplayarak değil. Allah. Neyse. Gelin arkadaşlar buraya. Bak bekleyin. Hop buradan işte. Arkadaşlar bu oyunu anladınız mı? Söyleyin isterseniz yorumlara yazın. Bu oyuna kaç like gelir sence arkadaşlar? Söyleyin bana kaç like gelir sence? Yorumlara yazın isterseniz. Neyse arkadaşlar biz çok güzel eğlendik. Bu video bu kadar olsun o zaman. Görüşürüz. Bay bay.